Ons altın fiyatları ABD enflasyon verisine odaklanmasıyla birlikte güvenli liman talebi görmeye devam ediyor. 13 günlük hareketli ortalama üzerine taşınan ons altın 1900 dolara doğru yükseliş gösterebilir. Ham petrol fiyatları 2018 yılından bu yana ilk kez 70 dolara kadar yükseliş gösterdi ve aşırı alım bölgesinde hızlı bir yükseliş gösterdi. Sert yükselişin ardından kar satışlarıyla karşılaşan petrol 69 doların altına düşüş gösterdi. Goldman Sachs'ın anketinden sonra Çin tarafından da yasak baskılarının artış göstermesi Bitcoin fiyatlarında sert düşüşe neden oldu. Oluşan endişeler ile birlikte Bitcoin 32.000 dolara kadar sarkma gösterdi. Dolar kurundaki başarılı tahminleriyle bilinen Citigroup, Türkiye'ye bağlı müşterilerine Londra'dan hizmet vereceğini açıkladı. Bu sırada dolar kurunda 2 günlük düşüşün ardından toparlanma gözlemleniyor.